Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle yepyeni bir redeem kod buldum ve bu kodu sizinle paylaşmak istiyorum ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yani bu kodu kullandınız ama bir sonraki bir başkaki videomda başka bir kodu kullanamayacaksınız. O yüzden takipte kalın. Devamlı kodları paylaşıyorum. Hadi arkadaşlar videoya geçelim.
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Öncelikle arkadaşlar Google'a Redeem Code Hub yazıyoruz. Bunu arkadaşlar ilk çıkan sonuca giriyoruz arkadaşlar. Buraya karakter I D'nizi giriyorsunuz. Buradaki I D'niz. Yani bu mobil için de aynı, normal şey için de aynı. beş yüz yetmiş iki dört yüz otuz dört üç yüz doksan sekiz arkadaşlar. Redeem kodu size videoda paylaşacağım arkadaşlar. Bu kodu siz de videodan alarak kullanabilirsiniz. Redeem kodumuzu buraya girdik arkadaşlar. otuz üç yetmiş sekiz. Redeem kodumuzu buraya girdik arkadaşlar. Doğrulama kodunu kesinlikle doğru girin. Kabul etmiyor yoksa, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi gönderiyoruz arkadaşlar. Diyor ki ödül için diyor isminiz doğru mu? Burada zaten sizin kullanıcı adınız otomatik çıkıyor. Arkadaşlar hemen OK diyoruz ve tamamlandı diyor. Şimdi gelelim hediye kutumuza. Gelmiş mi karakterimiz? Bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Hemen girdik ve bir hediyemiz var arkadaşlar. Kod ödülünü, ne? Kod ödülünü kullan diyor. Hediyemiz geldi arkadaşlar on dört saniye önce. Bu kod bugün geldi. Siz de hemen kullanın arkadaşlar. Başlık verdi. Siz de başlığı almak istiyorsanız bu kodu kullanın arkadaşlar. Bakın üç günlük pizzacı başlığı verdi. Hemen envanterimize girelim. Hemen envanterimize girelim. Kaskımız burada arkadaşlar. Benim karakterime de uyum sağladı açıkçası ha. Neyse dursun bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Siz de bu tarz videolardan yararlanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu videodan yararlandınız ama başka videomdan yararlanmak istiyorsanız takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve her iki günde bir redeem kod paylaşıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the motherfucking in the house, boy. Bored, bored in the motherfucking in the fucking in the Bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the house and I'm in the house, boy. Bored, bored in the motherfucking in the house, bored and I'm bored in the motherfucking in the house, boy. Bored in the house, bored in the house.